Anne nasıl?
<laughs> Tamam ben. Al suluğunu.
Anne aç.
Tamam açalım. Şimdi Senoş'unkine bakıyoruz bakalım. Ay çok tatlı.
Kalem. Evet.
Sena'nınkisi mavi renk.
Hepsi kalem.
Çok güzel.
Şimdi açalım.
Evde stickerlarını yapıştıracağız, tamam mı?
Ama şurada içinde bir şey var şunun bak arka tarafında.
O suluğu takmak için kemerini, tamam mı? Evde yapacağız hadi. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm bakın. Bunu taktık. Bunu böyle içine sokacakmışız.
E bunu da takacağız.
Böyle. Su, su buradan gelecek.
E bunu?
Böyle buradan gelecek su.
Bu? Çok değişik.
Su bu şekilde çok değişikmiş. Taktım bunu. <laughs>
Arkadaşlar bu Çin'den mi geliyor?
Evet. Bu da ne biliyor musun Senoş? İçinden çıktı bu fırçada pipetleri temizlemek için.
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Çin'de hani hastalık vardı. Em, Çin'den nasıl getirip Türkiye'ye bırakmışlar?
<laughs> Hastalıklar artık bitti. Hastalık kalmadı. Şimdi bunları yapıştıracağız.
Arkadaşlar ben de takamam.
Evet Sena, şu arkasına neyi yapıştır biliyor musun şu cam yerine? Kızla çocuğu yapıştır, burada gözüksün.
Oğlum ben başka bir şey yapıştım.
Kızla çocuğu yapıştır. O büyük ya. Bu yanlara olmaz büyük. O yüzden oraya yanlara böyle çiçekleri yapıştır.
Olur.
Buraya çiçeği yapıştır yana.
Anne yapsana.
Ya da buraya da yapıştır. Seninkini yapalım.
Kamerayı ben tutayım sen yap.
İşte arkadaşlar böyleydi bu. Bunu buna taktık biz. Sena'nın ikisinde olanlara bakın.
Yapıştırmaya yapıştırmaya başlıyorum.
Bunları yapıştıracağız. Senin sticker'ında neler var acaba?
Deniz kızı.
Yakından gösterir misin?
Em, deniz kızı bakın. Saksılar, baloncuklar, deniz em, balıklar böyle.
Balıklar. O saksılar dediğin ne biliyor musun?
Deniz anaları, ne?
Kaktüs.
Kaktüsler, deniz anaları, balık.
Evet. Şimdi Sena, şu büyük olanlar var ya, bu evle kızı şu arkaya yapıştır cama.
Ya biliyorum.
Heh. Sen de o büyük olan deniz kızıyla ne vardı? Çocuk mu ne o? O küçükleri yanlara yapıştırıyorsun bak şuralara.
Tavşan.
O uzun ince uzunları bu yaralara anneciğim, yana.
Biliyorum.
Yani öyle değil ya, dik dik yap, dik. Dik yapıştır.
Öyle mi?
Evet, dik yapıştır.
Anne. Çok güzel.
Aa çok güzel oldu. Papatya. Döndür bakayım nasıl oldu? Ay çok tatlı oldu.
Bu tane pembe güzel yapıştıracağım.
Evet, kaktüsü de koy.
Tamam.
Balıkları da full arkaya yapıştırırsın. Çok güzel olur. Akvaryum gibi gözükür.
Güzel.
Ay çok tatlı.
Ya istediğim yere yapıştıracağım.
Şu balıkları şuraya yapıştır. Aynı akvaryum gibi olur biliyor musun? Sanki suluğun içinde balıklar yüzüyor gibi olur Serra.
Hayır. Hayır. Hop. Burada balık olsun bak.
Ah, çok tatlı. Senoş neler yapıyor? Bakabilir miyim Senoş?
Senin çocukluğunda böyle şeyler var mı?
Oo.
Parıltı koyayım.
Buradan izleyebiliyor muyuz arkadaşlar acaba?
Parıltı koyayım.
Koy koy. O kızla çocuğu mutlaka bu arkaya yapıştıralım ha büyük yere, tamam mı? Hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum ya.
Bu da bununla bununla birlikte geliyor.
Hmm. İpleri var. İpleri de çok güzel. Arkadaşlar sizce mavi renk mi güzel yoksa krem rengi mi?
Ve benimkini hiç kimse beğenmeyecek.
Nereden biliyorsun? Belki beğenecekler.
Beğenmeyecek.
Oo, Sena ön tarafını yapmış bir şeyler. Çok tatlı.
Ama arkadaşlar benimkini beğenin. Benimki hiç boyanmamış ki.
Serra daha hala çıkartamadı. Hevesle ve merakla bekliyoruz.
Bu arada en güzel kiminki yorumlara yazın. Böyle benimki.
Baloncukları balıkların ağzına yapıştır Serra. Böyle ağzından baloncuk çıkıyor çünkü.
Ya. Çıkmıyor.
Senoş onu arka cama yapıştır.
Ya. <laughs> Suya.
<laughs> Nereye yapıştıracaksın? Hayır hayır, şuraya şuraya. Hepsini oraya yapıştırma. Bak şu arkaya. Heh. Biraz boşluk bırak ki aşağıya aşağı.
Ben. Ev olsun.
Nerede yaptın evi çok merak ediyorum. Nasıl bir ev yaptın? Döndür bakayım. <laughs> Güzel oldu. Altına da kızla tavşanı koy.
Arkadaşlar bakın.
Ay Sena, bitti mi seninkisi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Bakalım.
Benim gibi.
Hmm, çok güzel.
Anne de bir tane. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Evet. Sena onu arkaya arkaya, oraya değil.
Anne, anne, anne.
Arkası boş kalıyor ama. Arkaya takacaksın. Tam ortaya yapıştır.
Ay.
Yamuk oldu ama ya. Tam ortaya yapıştır, evet.
Ve benimki bitiyor.
Bakayım, döndür. Bitti seninki çoktan. Bitiyor diyor. Haberi yok bittiğinden.
<laughs>
<laughs> Bakabilir miyim? Arkadaşlara gösterelim şimdi. İncele, inceleyelim. Şunları iyice ben bir yapıştırayım.
Arkadaşlar bakın benim buradan deniz analarım var. E, buradan neydi?
Balık.
Balık. Hayır bu hani böyle em,
Balon balığı.
balon balığı. Burada balık var. Burada küçük bir balık var. Burada bir sürü balık var. Ee, burada em, balık var. Burada baloncuk. Arkada da em, deniz kızı var.
Çok tatlı.
Başka bir şey.
Bir de yakından inceleyebilir miyiz? Arkadaşlar yakın halini gösterelim size. Bunu gördüğünüz gibi Serra kendisi yapıştırdı ama burası çok tatlı oldu.
Seni Senle evleneceğim.
<laughs> Sena o kadar çok <laughs> beğendi ki sulukla evlenecekmiş.
Senle evleneceğim. Senle evleneceğim.
Sulukla evlenilir mi? Şu an saçmalamaya başladım. Senacığım sen göster.
Buradan çok güzel.
Hadi Sena. Şimdi Sena'nın yaptığı sticker bir
Anlatıyorum. Burada çiçek var, papatya, babalı, parıltı. Anne bunun içine bakabilir miyim?
lale.
Bunun içine baksam. Kız ve tavşan, gül, çiçek, <laughs> ev, bu kadar.
Aç bak. Evet, Serra içinden çıkan şu şeyi koparıyor şu an. Ne var diye bakacakmış. Masanın üstüne dök. Bakalım arkasını göster. Evet, çok güzel oldu sulukları. Kolunuza takın bakalım nasıl duruyor.
Arkadaşlar bakın.
Evet, içinden çıkan. Bu ne ya böyle bunun içinden çıkan şey? Ot gibi bir şey. Evet, sulukların içinden çıktı.
Ne alakaysa.
Bozulmasın diye suluklar koruyucu. Takın bakalım suluklarınızı nasıl duruyor şimdi görelim. Şunlar yere düşmesin. Tak bakalım yandan.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Senin suluğunu uzat- uzatmamız gerekiyor. Sena sen tak suluğunu yandan önce.
Benim e, hem böyle böyle de takılabiliyor.
Ha sen boynuna tak. Ve böyle de çanta gibi de takılabiliyor. Serra sen bu...
Hatta böyle de takılabiliyor.
Çok şıkmış ama bu suluklar.
Ve
Mutlu oldunuz mu suluklarınıza?
evet. Sen de ve ve böyle takılıyor.
Hemen evleneyim.
Evet. Güle güle kullanın.
Üç tane takılıyor ama diğerleri takılmıyor. En güzel bu galiba.
Evet.
Aa bir de şey.
Senden, senden.
Serracığım bir de nasıl açıldığını gösterir misin? Onu göstermedik.
Ben senden bir yaş büyüğüm.
Sena sen... <laughs> Sena.
Bir yaş büyüğüm yani bir yaş.
Arkadaşlar.
Az önce şeyini göstermiştim.
Sen beş yaşına girdin.
Sena lütfen tamam.
Arkadaşlar bakın burada tavşanların kulaklığı var.
Canım sevgilim benim.
Burada bir şey var.
Sevgilim.
Burada
Sevgilim.
Sena bir dakika dur, açılışını göstereceğiz.
bakın burada kulakları var.
Düğmesine bas, aç bakalım.
Burada arkasında bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar açılışını da görsün.
Bakın üçgen var.
Bas bakalım.
Üçgen düğmeye basıyorsunuz. üç, iki, bir.
İşte böyle açılıyor.
Ve böyle de kapanıyor.
Benimki de şöyle açılıyor.
Ya bir dur. Böyle de kapalı. Arkadaşlar böyle de kapanıyor.
Evet sen aç bakalım Sena.
Bu sınıf bombası.
<laughs>
Kapat Sena.
Bom! Bomba!
Kırılır ama. Tamam şımarma kibarcık. Evet bu kadar.